on bir Ağustos iki bin yirmi dört saat on iki. Bugün Kurudere'den, Erikli'den, Sarınç'tan dolanıp gelmeyi planlıyorum. Bakalım akşama kadar dolaşıp gelecek miyiz? Her zaman arabayla gittiğimiz için çevreyi gözlemleyemedik. Malzemelerimi aldım. Erikli Tepesi'nde bir çay içmeyi, orada biraz dinlenmeyi, sonra su gözünden dolanıp gelmeyi hesap ediyorum. Başlangıç noktası da burayı seçtim. Şöyle köyün çıkışından başlangıç noktasını alalım. Yüküm biraz ağır. Fotoğraf makineleri, suluklar. Arkadaşlar arabayla götürelim dediler ama ben yürümeyi seçtim. Bakalım ne kadar yürüyeceğiz, devam edeceğiz. Haydi bismillah. Buranın adı Hemte diyorlar ama anlamı ne bilmiyorum tabii ki. Eskiden burada herkesin bir davarı olurdu ve insanlar davarlarını, keçilerini yani burada sağarlardı ikindi vakti. Çocukluğumda, yani bundan otuz yıl önce diyelim, burası insanların keçilerini sağmak için toplandıkları alandı. Şurada bir çeşme var. O da bazen suyu olur, bazen olmazdı. Şurasına Eglic Tepesi diyorlar. Şu karşıda karşıda yol var. Orada Dedemli Taşı olarak da geçiyor. İsim olarak öyle. Biz şimdi Hemte'den yolumuza devam ediyoruz. Hava biraz sıcak, biraz serin. Hafif bir rüzgar esiyor. Gökyüzünde mavi bulut, mavi gökyüzü ve bulutlar var. Meşe ağaçları etrafı yeşertmiş durumda. Yolumuza devam ediyoruz. Hemte Pınarı'nın başındayız. Batmalar dolu ama çeşme akmıyor. Yolumuza devam ediyoruz. Bu armut çok küçüktü biz küçükken. Şimdi kocaman olmuş.
Şu karşıya şehadetlik yani şehadetlik taşı diyorlar. Diyorlar derken aslında diyoruz diyelim daha doğrusu. Bu ladin ağaçları her tarafı kaplamıştı normalde biz küçükken. Ama daha sonra çekile çekile en gölge noktalara kadar gittiler. Tabi ladin ağaçlarının kaçtığı yerden de meşeler kovalıyor. Meşeler ve ladinlerin yapmış olduğu mücadelenin oluşturduğu bir orman. Sarı tarafta meşe ağaçları ve ardıç ağaçları var. Yine ardıçla da kavgalar var meşelerin. Sol tarafta da meşelerle ladin yani köknar ağaçlarının mücadelesi var. Devam ediyor. Yolumuza devam ederken şöyle bir dezavantajımız var. Maalesef bu çöp işini bir türlü ülke olarak başaramıyoruz, beceremiyoruz. Ne arıtma tesisi ne de bir şey, işte böyle. Bütün yerleşim yerlerinin dışında çöpleri böyle doğaya bırakıyoruz. Sonra o doğa yağmurla sularımıza karışıyor. Sonra işte niye hasta oluyoruz diye ağlıyoruz. Bu arada Poyraz olmasa çok sıcak olacak. İşte orman, çöp ve ortam. Maalesef başaramadığımız bir konu. Yapacak bir şey yok. Böyle gelmiş böyle gider diyoruz. Burası bizim en yoğun ormanımız aslında. Şöyle baktığınız zaman aralarının kuruduğunu, bazı ağaçların da kurumaya yüz tuttuğunu görüyoruz. Çok az yerlere sığınmışlar zaten bu ladin ağaçları. Görünümü muhteşem, güzel ses, rüzgar vurunca harika sesleri var. Yeşil. Çocukluğumdan beri tanırım. Bu bölgenin en güzel görünümlü ağaçları. Hele bir de kar yağınca çok daha orijinal oluyor. Ama maalesef gittikçe kayboluyor. Doğa ve insanla girdiği mücadelede köknarlar, göknarlar ya da ladinler yenilmeye yüz tutmuş diyoruz. Burada herkesin çocukluğunun, gençliğinin geçtiği bölgeler olması itibariyle şöyle detaylı çekeyim ki seyredenler hangi taşlı ayak izlerinin olduğunu kendileri bulsunlar. Bir şahin bağırıyor ben buradayım diye. Şimdi öbür makineyi alıp kaçmadan çekmeye çalışacağım. Şahinlerle ıslıkla atıştık. Öbür tarafa kaçıyorlar.
Şu elma ağacı ben beş yaşındayken daha yeni çıkmıştı. Yani şu anda anca bu kadar büyümüş. Ta küçüklükten beri takip edip acaba ne kadar büyüyecek, bu taşı yaracak mı, patlatacak mı diye öyle takip ediyorum uzun zamandır. Bu taşın da ortadan ayrılması tabii ilginç. Şaşırtıcı bir şekilde ortadan ayrılmış. kırk yıl önce geçtiğimiz, her daim geçip gittiğimiz yollardan kameralarla yürüyor olmak da ilginç. Çünkü önümüzde bir eşek, eşeğin üstünde bir saman çuvalı ya da ot. Köye birkaç kere dönmüşsündür. Meşhur Kurudere sıcağında yola çıkmak. Evet.
Toprak kokusudur yollar, bayrak kirazlar.
Belki bir gün şartlarımız uygun olursa
Toprak
Peygamberimizin geçtiği yollarda da aynı şekilde yürümek istiyorum aslında.
kirazlar.
Yani kaç yüzyıl sonra aynı bütün onun güzergahından gitmek. Şimdi onunla bağlantı kurdum.
Gidemedim yürek
Ladin ağaçları bu yakından. Çok güzel. Harika renkleri var. Bunların rengini seviyorum. Gök adı üstünde.
Suya akar çayları, sulu yaylaları.
Bir de rüzgarda dinleyin bakın.
Çok özledim oraları, gezlevi hasrete.
Şimdi köyden itibaren yorulduk.
Çok özledim oraları, gezlevi
Tam şurada böyle masa gibi bir yer var. Ladin ağacının. Tam masa gibi yerine bir konalım. Ah, konduk. Konduk, göçtük, gittik diyor ya. Biz de konduk ladin ağacının masasına, beş dakika dinlenelim burada. Arabalar gelip geçiyor. Hiçbirine binmedim. Çünkü biraz daha yürümek istiyorum. Poyraz rüzgarı güzel esiyor. Bulutları da götürüp gidiyor Akdeniz'e. Gördüğünüz gibi arabalar her daim geçiyor buradan. Poyraz olmasa burası çok sıcak olur. Evet. Şu güzel masamızı böylelikle terk edelim. Yolumuza devam edelim.
Evet, giriş yolu dediğimiz yere kadar geldik. Buranın arkası içeri alan dediğimiz bir yayla var. Rahmetli dedemgilin de var. Küçükken bu yoldan çok tırmandık. Burası yine dedemlinin taşı. Oradan dibinden dedemler yukarıda yaylalarına gidiyor. Bu yol normalde çok işlekti küçüklüğümüzde ama şu anda yol namına hiçbir şey kalmamış. Geçen yıl da inmiştim buradan. Hiç iz kalmamış yani. Belki yüz yıldır kullanılan bu yoldan hiçbir iz kalmamış. Artık bizim çocuklar zaten bilmezler buraları. Dolayısıyla bu toprağa ait olma, bu toprakta anıların olmaması buraların unutulup gitmesine sebep olacak. Herkes şehirlerinin anca beş yüz metre dışına çıkıyor, başka çıkmak istemiyor. İşte buralarda böyle mazide, geçmişte, anılarda, hatıralarda kalıp gidecek. Biz de bir kayıt olsun dedik. Gençler hadi binelim dediler ama tabii yürümek lazım. Kibarca teşekkür ettim. Sağ olsunlar burada. İnsanlar hadi arabaya diyorlar. Eskiden arabaya binmek için böyle koşardık, el kaldırırdık. Şimdi de binmemek için el kaldırıyorum. Siz devam edin diye işaret ediyorum. Çocukken de böyle koşardık, arabaların el kaldırırdık. Ama tabii bazısı durur, bazısı durmazdı. Çocuk haklı işte. Devam. Evet, meşhur Kurudere'ye adını veren bunar. İleride Kurudere Bunarı. Kelebeği de kayda alalım. O da ölümsüzleşsin. Geçmişte Gezleveli olup da burada anısı olmayan yoktur herhalde.
Bu alıcı ağacı eskiden burada yoktu, birden büyümüş. Alışlarını yakından göstereyim. Kar yağdığı zaman olgunlaşıyor, güzel. Burası meşhur, işte az önce bahsettiğimiz Kurudere Bunarı. Yani Kurudere Pınarı. Bu derenin, bu vadinin tek suyu buymuş eskiden beri. Oruçlu ninelerimiz vardı, dedelerimiz vardı. Oruçlu olarak devam ettikleri için burada sadece ellerini yüzlerini yıkarlar. Başlarındaki şapkaları ıslatırlar. Tekrar yaylaya devam ederlerdi, hatırlıyorum. Buranın her tarafı hayvan olurdu normalde. Ama sadece birkaç inek kalmış. Karşıda da devletin verdiği karavan var. Bu da çobanların işini epey kolaylaştırmış. Bu da güzel bir şey tabii ki. Şu kavak da epeyce büyümüş. Eskiden küçücük bir şeydi. Buranın hemen arkası Ayöldüğü deniyor. Şu şeye de Kara Delik Sekisi deniyor arkadaşlar. Şu öndeki yerde seki gibi, yani boşluk bir yer var. Küçükken okuldayken pikniğe gelir, orada piknik yapardık. Düzlük alan olması itibarıyla. Buraya da Kara Delik Sekisi deniyor. Yani Kara Delik buranın adı da. Eskiden bir ay ölmüş şurada. Ay öldüğü de deniyor. İşte gördüğünüz gibi ladin ağaçları, köknarlar burada daralmış. Sadece bu bölgede var. Bir de şu gelirken göstermiş olduğum bölgede var. Gittikçe kayboluyor yani. Evet, dijital yolculuğumuz devam ediyor. Yolumuza devam edelim. İşte Seki dediğimiz kısım burası. Şu düz alan. Ladinler böyle görünüyor. Şu ilerisi, şu köşe virajı döndüğümüz zaman orası kızlar sindiği ya da kızlar saklandığı diyeceğiz.
Şöyle şu taşın dibinden giriş yolağı denilen bölüm taşın dibinden ayağından arka tarafa geçiyor ve orada içeri alan, postu, Yerlibelen, Arpalık gibi yer adları var. Bir buradan kestirme gidilir, bir de şimdi gideceğimiz uzun yoldan gidilebiliyor. Biz normal araba yolundan gideceğiz. O bölgeleri daha tepeden göstereceğim inşallah. Boz armut ağacı, yani ahlat da deniyor bazı yerlerde. İşte daha önceki videolarımızda görmüşsünüzdür. Çikolatalı ekmek diye paylaşmıştık. Ahlat ağacı diyorlar işte. Biz bunları topluyoruz, kurutuyoruz. Sonra unla karıştırıp öğüttükten sonra o çikolatalı ekmek dediğimiz kükürtlü ekmek deniyor. Öyle bir isim almış. Şu armutlar da eskiden bu boz armut dediklerimize aşılanmış. Ama tabi bakımsız olduğu için biraz solmaya yüz tutmuş. Bu da kızılcık ağacı. Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu hey diye şarkısı var ya. İşte onun kızılcığı bu ama kırmızı değil henüz, tabii ki zamanı değil. Şurada yanmış bir tane kırmızı var. Aslına dönmüş ama yanmış tabii o. Bu da biz deli erik deriz. Yani eriğin yabanisi, oldukça ekşi. Bunu toplayıp kaynatıyorlar ve ekşi yani limon yerine kullanıyorlar. Hatta bunun sirkesi de çok pahalı. Sirkesinde yapanlar var. Yani bunu işte bu da bir deli erik diyoruz yani kısaca. Şu karamık bitkisi baharda çok güzel olur, tazecik. Harika ekşimsi bir tadı var. Herkes çok beğenir. Bizim buralarda. Evet, bu da az önce gösterdiğim alış dediğimiz bitkiden. Yani alışları daha olmadığı için şöyle göstereyim. Bazen soruyorlar ya arkadaş her bitkiyi bilmek zorunda mısın diye. Ya doğada büyüyünce ister istemez biliyorsun. Yani ninene soruyorsun, dedene soruyorsun. Bu ne, bu ne, bu ne? İşte şu gök diken, şu deve dikeni, işte şu köy göçüren, bilmem ne böyle, şu çöğür falan böyle devam eder gider yani. Evet. Poyraz olmasa çok sıcak. Poyraz esince serinliyor ama Poyraz gel esmediği anda kırk dereceye yakın sıcaklık var sanırım. Yola devam ediyorum. Yüküm ağır. Daha tepeye çıkmamıza çok var. Orada biraz hafifletsek olacak ama daha gideceğimiz yol uzun.
Evet, devam ediyoruz. Ege'ye ilk gittiğim zaman oradaki zeytinleri ben bu ahlat ağacı sanıyordum. Yani bozarmut sanıyordum. O açıdan şöyle benziyor. Ulan diyorum burada ne kadar çok bozarmut var demişim. Sonra arkadaşım birisi uyardı ya dedi o zeytin ağacı. Tabi otobüste giderken. Bunlara kokarot diyorlar arkadaşlar. Aynısını iki bin sekiz yüz rakımda Karadeniz'in arkasında, Uzungöl'ün arkasındaki dağlarda da gördüm. Mescit Dağı'nın orada. Aynı birebir kokarot, yani yaprakları biraz farklı kokuyor. O yüzden rahmetli ebem kokarot demişti. Öyle aklımda kalmış. Farklı bir tohumları var, olgunlaşacak. Böyle uykusuz, yani uyuyamadığı zaman ya da uykudan gözünü açamadığı zaman e, havangım oldu derdi rahmetli ebem. Havang olmak ne diye sorduk. Yani aşırı derecede yorgunluk hastalığıymış artık, nasılsa detayını da pek bilmeyeceğim ama bu otlardan yoldurdu getirdi bana. Dedi ne yapacaksın ebe? Onlardan getir de bir çuvalın içine gireyim. Bunlardan yapraklarını çuvalın içine koydu. Çuvalın içine kendisi de girdi. Orada bir saat kadar yattı. Ve sonra bir iki gün içinde iyi oldum dedi. Ee, bu havank dedikleri, yani hasta, aşırı uyku hali, yorgunluk hali geçiren bitki olarak hatırımda kaldı benim. İşte bunlara da kokarot deniyor. Burayı böyle boydan boya kaplamış. Belki başka literatürdeki adı farklıdır ama bizim literatürdeki adı böyle. Buradakiler çiçek, henüz bakın oradakiler tohumdu. Oralar daha tohuma durmamış. Evet, burası da Kızlar Sindiği, sinmek, saklanmak anlamında kullanılıyor. Aslında burada büyük bir taş vardı eskiden. Küçüklüğümüzde tabii ki. İşte o taşın arkasına oyun olsun diye, hani yaylaya giderken oyun yapar ya çocuklar o. O yüzden kızlar da yoldan geçen birilerinin de korktuğu için saklanmış, çalmasınlar diye. O nedenle kızlar sindiği, kızlar saklandığı diyelim günümüzde. O isim verilmiş. Yani özellikle her yerin ismini aktarıyorum ki bir belge olarak kalsın, belki ileride bir faydası olur.
Çocuklarımız ve torunlarımız muhtemelen buradan sadece arabayla gelip geçtikleri için hiçbir hatırası olmadığından dolayı isimleri de bilmeyecekler. Gördüğünüz gibi ladin ağaçları sadece taşların dibinde kalmış. Şuranın arkasında Dedemli yaylaları var. Şu karşıda Dedemli taşının üstünden o şekilde Dedemli Yağlıpınar yaylasına, Güvre'ye doğru gidiyorlar. Aslında bir gün belki imkanım olursa bir de o yoldan gitmek isterim. Şimdi yolumuza devam edelim. Poyraz esintisi rahatlatıyor doğrusu. Yoksa yürümek çok güç olacak. Şu karşı Çimşili taşına doğru devam ediyor. Burası Sağır Taş diye isimlendiriliyor. Hikayesini daha önce kulakları çınlasın Ahmet Şeker'le bir gezi düzenlemiştik. O zaman anlatmıştık. Bir çocukla bir büyük yayladan köye geliyor. Diyor ki şu taşın sağır olduğu için duymazmış. İstersen bir deneyelim diyor. Çocuk taşın arkasına geçince yaşlı emmi hiç sessiz çekip gidiyor. Yaylaya mı köye mi gidiyor. Sonra çocuk bekliyor bekliyor, ses yok. Bakıyor ki kimse yok. Ya emmi beni niye bıraktın? Ya diyor, bağırdım bağırdım. Duymadın. E işte sağır taş olunca böyle oluyor demek ki diye hikayesi var. Şimdi bu kirazları niye gösteriyorum? Şundan dolayı, bunlar aşı kiraz arkadaşlar. Normalde kirazların delicesi yani atası şu. Ee, İdris diyorlar bizim burada. Bir adı daha vardı da aklıma gelmedi. İşte bunu aşıladığın zaman bunun ürünleri de aynı kiraza benzediği için kirazı aşıladığın zaman birebir kiraz oluyor. Şu yandaki tavşan ağacı, şu da yine İdris ağacı. Burada çok. Buraya nereden geldi, nasıl geldi onu bilmiyorum ama ta eskiden beri var, çocukluğumuzdan beri var. Hatta eminim biri gördüğünüz gibi kirazı aşılamış buraya. Susuz kupkuru yerde kiraz oluyor. Çünkü bunların kökleri tabana doğru gittiği için, suya doğru gittiği için e, rahatlıkla kiraz oluyor. O nedenle bunu dikiyorlar uzun ömürlü olsun diye. Tam bir buçuk saattir yoldayım. Bazen sıcak, bazen serin. Şu şekilde devam ediyoruz yola. Ne kadar yol kat ettiğimizi şöyle gösterelim. Karşıda Dedemli yaylaları var.
Burası da işte Sağır Taş mevkisi. Şu da Sağır Taş'ın kendisi işte. O hikaye burada geçiyor. Hatta daha önce de anlatmıştım ama bir daha hızlıca geçeyim.